16 Temmuz 1945'te New Mexico, Socorro'nun 35 mil güneyinde, sabah saat 05:29'da dünyanın ilk atom bombası patlatıldı. Dünya tarihinin en büyük ve en masraflı programlarından biri olan Manhattan Projesi'nin doruk noktasıydı. Ancak olaydan önce, proje üzerinde çalışan bilim adamları ve mühendisler bombanın çalışacağından ve çalışırsa sonuçların ne olacağından tamamen emindiler. Her Şey Her Yerde'nin bu bölümünde dünyanın ilk atom bombası patlaması olan Trinity testi hakkında daha fazla şey öğrenelim. Manhattan Projesi'nin hikayesi, bu podcast'in tek bir bölümünde kolayca anlatılabilecek bir hikaye değil. Projenin maliyeti, 1 milyar doların halen çok fazla para olduğu bir dönemde hızla yükseliyordu. Projede çalışan insan sayısı da aynı şekilde şaşırtıcıydı, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya çapında iki cepheli bir savaşın ortasında olduğu düşünüldüğünde. Bir bomba yapmanın ardındaki teorik bilim biliniyor olsa da, teorik olarak yapılabileceğini bilmekle bunu gerçekten yapmak arasında dağlar kadar fark vardı. Manhattan Projesi'ndeki bilim adamları arasında bir bombanın nasıl yapılabileceği ve yapılması gerektiği konusunda çeşitli tartışmalar yer alıyordu. Nasıl bir yol izlemeleri gerektiği konusunda farklı teoriler vardı. Bu sadece neyin işe yarayabileceği değil, aynı zamanda en kolay ve en etkili şekilde neyin inşa edilebileceğiyle ilgili bir meseleydi. Programda tartışılan iki rakip tasarım vardı. Bu tasarımlardan bahsetmeden önce, kritik kütle ve süper kritiklik kavramını açıklamam gerekiyor. Nükleer bir reaksiyon yaratmak için bazı radyoaktif elementlerin izotopuna sahip olmanız gerekir. Bir izotop element, bir nötron yakaladıktan sonra bölünecek olan elementtir. Bölünme sürecinde ortalama olarak 2'den fazla nötron yayar. Bu nötronlar daha fazla atomu parçalayarak daha fazla nötron koparır ve zincirleme reaksiyona neden olur. Fakat bu reaksiyonun kendini sürdürebilmesi için belirli sayıda izotop ve özellikle de belirli bir yoğunlukta izotop gerekir. Bir atom bölündükten sonra dışarı atılan nötronlar daha fazla bölünebilir atoma çarpmazsa, zincirleme reaksiyon devam etmez. Kendi kendini devam ettiren bir zincirleme reaksiyona ulaşmak için ihtiyacınız olan miktar, kritik kütlesi olarak bilinir. Bir nükleer reaktör çalıştırıyorsanız kendi kendini devam ettiren bir zincirleme reaksiyon çok iyidir ama bir bomba yapmak istiyorsanız o kadar da yararlı değildir. Bu durumda süper kritiklik elde etmek için daha da büyük bir miktara ihtiyacınız olur. Süper kritiklikte reaksiyonun büyümesi katlanarak artar ve kaçak süreç oluşur. Bir bakıma bunu yapmak oldukça kolay olabilir. Yeterli miktarda bölünebilir izotopu tek bir yerde toplarsanız süper kritikliğe ulaşabilirsiniz. Öte yandan bu oldukça tehlikelidir. Bu kaçak zincirleme reaksiyonu istediğiniz zaman yaratabilmek ve istemediğiniz zaman gerçekleşmesini engellemek istersiniz. Bu yüzden ilk atom bombası tasarımları süper kritikliğe ulaşmak için farklı araçlardı.
Robert Oppenheimer ve bilim adamlarından oluşan ekibi seçeneklerini ilk kez tartışmaya başladıklarında, ilk ve en popüler seçenek silah tipi füzyon silahı olarak bilinen bir tasarımdı. Çalışma şekli aslında oldukça basittir. Elinizde iki farklı parça var. Birine hedef, diğerine de mermi deniyor. Mermi çoğunlukla uranyum 235'ten yapılmış 9 halkadan oluşur. Mermi, geleneksel patlayıcılar tarafından bir silahın namlusundan uranyum 235 silindirine doğru kuvvetle fırlatılır. Mermi hedefe çarpar. Toplam kütlesi süper kritikliğe ulaşır ve atomik bir patlama yaratmış olursunuz. Bu silah tipi bomba, Hiroşima'ya atılan Little Boy bombası için kullanılan tasarımdı. Mühendislik açısından bakıldığında oldukça basitti. Aslında bu bomba tasarımı savaşta kullanılmadan önce bir kez bile test edilmedi. Bilim adamları ve mühendisler bunun işe yarayacağından çok eminlerdi, sonuçta bu sadece matematikti. Ama önerilen tek şey silah tipi tasarım değildi. Caltech'te bir fizikçi olan Richard Tolman, patlama tipi cihaz adı verilen başka bir tasarım önerdi. Bu cihazda küre şeklinde geleneksel bir patlama olurdu ve kürenin içinde, bölünebilir malzemeden yapılmış tohum adı verilen bir şey bulunurdu. Patlama tohumu sıkıştıracak ve sıkıştırma yoğunluğunu artırarak süper kritikliğe ulaşmasına izin verecekti. Patlama cihazı başlangıçta çok fazla destek almadı çünkü çok karmaşık olduğu düşünülüyordu. Bilim adamları ayrıca bölünebilir bir madde olarak sadece uranyum 235E bakmıyorlardı. Plütonyum 239A'da bakıyorlardı. Little Boy bombasının plütonyum 239 versiyonu çok uzun ve ince olduğu için Thin Man olarak biliniyordu. Fakat plütonyum silahı tipinde bir bomba çok pratik değildi. Thin Man'in en az 17 fit veya 5,2 metre uzunluğunda olması gerekiyordu. Modifiye edilmeden bu bombayı taşıyabilecek bir uçak yoktu ve olsa bile bomba bırakıldıktan sonra çok aerodinamik olmayacaktı. Ayrıca plütonyum silahı tipinde bir bombanın kazara patlaması riski çok daha yüksekti. Bu da Tolman'ın patlama fikrinin yeniden gözden geçirilmesiyle sonuçlandı. Kağıt üzerinde patlama oldukça iyi çalıştı, silah tipi bombalardan çok daha iyi, daha hızlı bir reaksiyona yol açıyor, bu da aynı miktarda bölünebilir madde için daha fazla enerji açığa çıkmasına neden oluyordu. Asıl sorun düzgün bir şekilde patlayabilecek bir şey inşa etmenin mühendislik kısmıydı. Daha önce böyle bir şey inşa edilmemişti ve arkasındaki matematik de o kadar iyi anlaşılmamıştı. Bir patlama cihazı geliştirmeye karar verdiler. Burada Manhattan projesindeki asıl zorluğun ve en çok para harcanan şeyin uranyum 235 ve plütonyum 239'un zenginleştirilmesi ve yaratılmasını olduğunu da belirteyim.
Bu rakam, insan gücünün büyük çoğunluğunun kullanıldığı bütçenin %80'ini oluşturuyordu. Uranyum, 235 Oak Ridge, Tennessee'de üretildi, plütonyum ise Hanford, Washington'da üretildi. Zenginleştirilmiş uranyum, 235 ve plütonyum, 239, yapımı çok zor ve maliyetli olduğu için 1940'larda dünyadaki en pahalı maddelerdi. 1944 yılında mühendislik çok zor olduğu için patlama cihazlarından birini test etme fikri ortaya atıldı. Oppenheimer ve diğer bilim adamları bir test yapmak istediler ama Manhattan Projesi'nin başkanı General Leslie Groves maliyet konusunda endişeliydi. Değerli plütonyumu boşa harcamak istemiyordu. Hatta başlarda harcanmamış plütonyumu geri kazanmanın yollarını aradılar ve çok daha küçük bir patlama yapmayı da düşündüler. En nihayetinde, testin anlamlı olabilmesi için, bombanın eninde sonunda yapabileceği testlere eşdeğer bir test yapmaları gerektiğini fark ettiler. 1944 yılının Mart ayında, Groves tam ölçekli bir test için onay verdi ve en büyük endişesi de, testin başarısız olması durumunda, Kongre Komitesi'ne 1 milyar dolarlık plütonyumu nasıl patlattıklarını açıklamak olacaktı. Testin onaylanması, patlamaya hazır bir şey bulunmadan çok önce gerçekleşti. Ama bu süre sadece testin yapılacağı bir yer bulmak ve gerekli tesisleri inşa etmek için gerekliydi. Eylül 1944'te seçtikleri yer, New Mexico'daki Alamogordo bombalama alanıydı. Burası düz ve federal mülkiyete ait bir araziydi ve sivillerin üzerine serpinti düşme tehlikesi çok azdı. Bu bölgeye Robert Oppenheimer tarafından 17. yüzyıl İngiliz şairi John Donne'un bir şiirinden esinlenerek Trinity Bölgesi adı verildi. Testin gerçekleştirilmesi için 1944'ün sonlarından 1945'e kadar sürekli artan sayıda insanın çalıştığı bir üs inşa edildi. Hatta bombanın içine yerleştirileceği devasa bir çelik kabuk inşa ettiler. Bu kabuğa Jumbo adı verilmişti ve amacı, bir arıza durumunda tüm plütonyumu içinde tutarak yeniden kullanılabilmesini sağlamaktı. Ama neticede hiçbir zaman kullanılmadı çünkü patlamadan elde edilen verilerle karışacaktı ve muhtemelen hiçbir şekilde işe yaramayacaktı. Bu kabuk 200 tonun üzerindeydi ve o zamanlar demiryolu ile taşınan en büyük nesne olmuştu. Kampta ayrıca özel sığınaklar ve izleme alanları oluşturdu ve patlamayı kaydetmek için özel yüksek hızlı kameralar geliştirildi. Testi kaydetmek ve gözlemlemek için gereken tüm benzersiz cihazlar nedeniyle, gerçek patlamadan önce aslında bir patlama provası yapıldı. 7 Mayıs'ta 100 tondan fazla geleneksel patlayıcı, 20 metre yüksekliğindeki ahşap bir platformda patlatıldı. Provanın gerekli olduğu ortaya çıktı çünkü patlaması gereken süreden saniyenin onda ikisi kadar önce yanlışlıkla patlatıldı. Bu çok gibi gelmeyebilir ama saniyede binlerce kare çekim yapan kameralarınız olunca bu çok önemli oluyor.
Aynı şekilde kurdukları iletişim ve gözlem platformlarında da birçok sorunla karşılaştılar. Test alanı hazırlanırken, Gadget olarak bilinen bomba monte ediliyordu. Gadget, 100 fit veya 30 metrelik bir çelik kulenin tepesine çıkacaktı. Gadget kulenin tepesine çıkarıldığında, düşme ihtimaline karşı altında resmen şiltelerle dolu bir kamyon bulunuyordu. Cihazın son kez ateşlenmesi 15 Temmuz'da saat 10'da gerçekleşti. İlk teste gözlemci olarak katılan VIP'ler, bilim adamları ve askerler de dahil olmak üzere yaklaşık 450 kişi katılmıştı. Burada ne olacağı konusunda hala büyük bir tartışma vardı. Şu ana kadar her şey sadece teoriden ibaretti. Enrico Fermi ve Edward Teller gibi çok saygın nükleer fizikçiler bile, cihazın dünyanın tüm atmosferini veya belki de sadece New Mexico eyaletini yok edebilecek bir tür zincirleme reaksiyona neden olma ihtimalinin çok küçük de olsa bir ihtimal olduğunu düşündüler. Testleri gözlemleyen insanlar patlamanın gerçek boyutu ve tonlarca TNT'ye eşdeğer bir bahis havuzu oluşturdular. Bahisler sıfır ile tamamen fiyasko arasında değişirken, Edward Teller tarafından 45 kilotona kadar çıkarılmıştı. Oppenheimer'in kendisi sadece 0.3 kiloton olacağını düşünüyordu. Patlamayı yakalamak için hem hareketsiz hem de hareketli görüntüler olmak üzere 50 kamera kuruldu. Bir kamera ise saniyede 10.000 görüntü alabiliyordu. Aslında havanın daha iyi olmasını istiyorlardı ki bu da 18-21 Temmuz tarihleri arasında bekleniyordu. Ama araya siyaset girdi. Harry Truman 17 Temmuz'da Stalin ve Churchill ile Potsdam Konferansı'na katılacaktı. Böylece 16 Temmuz tarihini seçtiler. Patlama sabah 4'te planlanmıştı ama başlayan hafif yağmur bu planlamayı 1,5 saat erteledi. Saat 05:29'da 21. saniyede dünyanın ilk atom bombası patlatıldı. Patlama, bilim adamlarının çoğunun tahmin ettiğinden çok daha büyüktü. 2021'de orijinal veriler kullanılarak 25 kiloton TNT'de yeniden ölçüldü. O zamanlar insanlık tarihindeki en büyük patlamaydı, Halifax patlamasının gücünden 10 kat daha büyüktü. Daha sonra patlamayla ilgili anılarını kaydedenlerin hepsi ışığın parlaklığı ve patlamanın gücü ve ısısı hakkında yorumlarda bulundu. Patlamanın öngörülemeyen sonuçlarından biri de bombanın altındaki kumun cam haline gelmesiydi. Bu camsı maddeye Trinity adı verildi ve Trinity, Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından yasadışı hale getirilene kadar yıllarca test alanına giden insanlar tarafından toplandı. Yasaktan önce toplanan Trinity hala yasal ve bugün internetten küçük örneklerini satın alabilirsiniz. Trinity test alanında patlatılan cihaz, Nagasaki şehrine atılan bombanın aynısıydı. Hiroşima'ya atılan bomba, uranyum bazlı silah tipi bir cihazdı ve patlama cihazlarının çok daha etkili olduğu kanıtlandığı için bir daha asla kullanılmadı.
Trinity testi, Hiroşima'nın bombalanmasından sonra kamuoyuna açıklandı ama garip bir şekilde Kodak Korporatı'ndaki bilim adamları, aslında açıklanmadan önce Amerika Birleşik Devletleri topraklarında bir patlama olması gerektiğini anlamışlardı. Kodak müşterileri, Trinity testinden yaklaşık bir ay sonra X-ray cihazları için yapılan hassas filmlerde görünen lekelerden şikayet etmeye başladılar. Bu durum, karton kutularda kullanılan ve Indiana'da eser miktarda serpinti içeren kontamine ağaçlardan elde edilen kağıtla ilgiliydi. Trinity test alanı bugün ulusal tarihi alan statüsündedir ve 1965 yılında Ground Zero'da dikilen bir anıt bulunmaktadır. O alanı ziyaret edebilirsiniz ama bunu her yıl sadece 2 gün yapabilirsiniz. O alan Nisan ve Ekim aylarının ilk cumartesi günleri ziyarete açıktır. Erişimin kısıtlı olmasının nedeni, hala White Sands füze test menzili sınırları içinde olması ve düzenli olarak devam eden aktif füze testlerinin olmasından kaynaklanmaktadır. Trinity testi gerçekleştiğinde, Manhattan Projesi'nin de sonu gelmiş oldu. Artık görevleri tamamlanmıştı. Başarılı bir testin ilk sevinci, yaptıklarının sonuçlarını fark ettiklerinde hızla kasvete dönüştü. O anki ruh hali belki de en iyi özetleyen Robert Oppenheimer'in kendisiydi. Yıllar sonra üçlü test hakkında şöyle yazmıştı: "Dünyanın eskisi gibi olmayacağını biliyorduk. Birkaç kişi güldü, birkaç kişi ağladı, çoğu insan sessiz kaldı." Hindu yazıtı Bhagavad Gita'daki bir sözü hatırlıyorum, şöyle diyordu: "Şimdi ben ölüm oldum, dünyaların yok edicisi." Sanırım hepimiz öyle ya da böyle bunu düşündük.
Spotify veya Apple Podcast üzerinden bir yorum bırakarak veya abone olarak programı destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bırakacağınız basit bir yorum bile programın diğer podcastlar arasında keşfedilmesine yardımcı olabilir. Lütfen abone olun ve merakınızı yitirmeyin.